Değerli arkadaşlar, bugünkü güç elektroniği iki dersinde ağırlıklı olarak flyback dönüştürücülerden e, bahsedeceğim. E, tabii ki flyback dönüştürücü izoleli bir düşürücü, yükseltici dönüştürücüdür. E, flyback ile ilgili ayrıntılı bir e, içeriğimiz var. Öncesinde e, düşürücü, yükseltici dönüştürücüye ait bir MATLAB Simulink e, benzetimi gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Önceki hafta düşürücü ve yükseltici dönüştürücüler için bu MATLAB Simulink benzetimlerini e, gerçekleştirdik. E, problemlerde elde ettiğimiz, problemlerin sonucunda elde ettiğimiz e, değerleri Simulink ortamında da aynen e, gözlemlemiş olduk. Bugün izolesiz düşürücü, yükseltici, dönüştürücü için bir MATLAB Simulink benzetimi ile başlıyoruz. Bunun için e, örnek otuz biri referans alalım. Arkadaşlar, e, örneğimizde giriş gerilimi, doluluk oranı, yük direncinin değerini, endüktans, kondansatör ve frekans değerlerini vermiştik. E, çıkış gerilimini, endüktans akılım, e, akımının ortalama, minimum ve maksimum değerlerini, bir de çıkış gerilimindeki dalgalanma miktarını istemiştik. Burada çıkış geriliminin dalgalanma miktarını özellikle A şıkkında zaten çıkış gerilimini e, bulacağız ve e, çıkış geriliminin değerine göre yüzdesel olarak gerilim dalgalanmasını bir de gerilim cinsinden bunu hesaplamamız mümkün. Evet, çıkış gerilimini eksi on altı volt olarak hesaplamıştık. E, girişe göre ters işaretli negatif polariteli bir çıkış elde ediyoruz. Endüktans akımını beş nokta otuz üç amper, e, akımındaki, endüktans akımındaki e, dalgalanma değeri dört nokta sekiz amper. E, bu akım değerine göre de endüktans akımının minimum değeri ve maksimum değerlerini de sırasıyla iki nokta doksan üç amper ve yedi nokta otuz üç amper olarak hesapladık. Bu sonuçlara göre endüktans akımı hiçbir zaman sıfır amper olmuyor. Dolayısıyla endüktans akımı I L min büyük sıfır olduğu için dönüştürücü sürekli akım modunda çalışır diyoruz arkadaşlar. E, gerilim dalgalanmasına son olarak bakalım. E, delta V Ç bölü V Ç. Burada yüzdesel olarak bunu hesapladığımızda yüzde birlik bir gerilim dalgalanması elde ediyoruz. Bu yüz mik-, e, seksen mikrofarad ve yüz kilohertz için yüzde bir, bir, yüzde birlik gerilim dalgalanması on altı volt vardı. Eksi on altı volt. Bunun anlamı şu: çıkış gerilimi kondansatör üzerinde sıfır nokta on altı volt, yani on altının yüzde biri kadar bir, e, dalgalanma e, vardır. Evet. Arkadaşlar, e, MATLAB Simulink e, ortamında yapacak olduğumuz e, benzetimlerin e, benzetimleri bu model üzerinden gerçekleştiriyoruz. Burada düşürücü, yükseltici, dönüştürücüyü görüyoruz. Giriş gerilimi, endüktans, MOSFET elemanı, diyot, kondansatör ve direnç elemanlarını görüyoruz. MOSFET için P W M bloğu, e, gerilim ve akım ölçümleri için ampermetre ve voltmetreler, e, workspace ekranına verileri bir seri, ta, e, zaman serisi olarak almak için de burada workspace bloklarını görüyoruz. Simülasyon için uygulayacağımız e, devreye e, hangi parametreleri gireceğiz? Arkadaşlar burada soruda vermiş olduğumuz parametreleri görüyoruz ve bazı bağıntılar da yine burada e, görülmekte. E, kısaca tekrarlayacak olursak burada e, akım dalgalanması e, delta I L on ve delta I L off anahtarın iletim ve kesim durumları için endüktans akımının değişimini veren bağıntılardı. E, endüktans şarj olurken giriş gerilimi, deşarj olurken çıkış gerilimine maruz kalıyor ve e, sınır çalışmayı, sınır çalışmanın gerçekleşmesi için e, burada e, endüktans hesabını veriyoruz. Sürekli akım şartını sağlayan minimum endüktans değeri bu. Aslında bu L min büyük eşit olması lazım. L min eşittir R bir eksi D'nin karesi bölü iki F sınır çalışma modunu sağlar. Bu burada hesaplamış olduğumuz değerin biraz büyüğü seçilirse sürekli akım şartını e, sağlamış oluruz. Arkadaşlar biraz sonra MATLAB Simulink'te biz bu benzetimi gerçekleştireceğiz. Fakat öncesinde e, elde ettiğimiz e, grafikleri önden bir görelim. Burada iki çarpı ikilik bir grafik var. E, bu grafiğin nasıl elde edildiğini de ben sizlere anlatacağım. E, bakın MOSFET elemanının drain source uçlarındaki gerilim, endüktans akımı, çıkış gerilimi ve endüktans gerilimini burada görüyoruz. İsterseniz endüktans gerilimi ve endüktans akımından başlayalım. Arkadaşlar bakın bir önceki slaytta şunu demiştim. Endüktans akımı artarken, e, endüktans şarj olurken arkadaşlar e, giriş gerilimini görüyor. Endüktans deşarj olurken çıkış gerilimini görüyor. Bakın burada bunu görüyoruz. Giriş gerilimi yirmi dört volt. Endüktans üzerinde bu durumda endüktans akımı artıyor. Bakın yedi nokta otuz üç ampere kadar artıyordu. Endüktans e, akımı azalırken V Ç gerilimi, eksi V Ç gerilimini burada, e, okuyoruz. Eksi on altı volt arkadaşlar. Veya burada görmüş olduğunuz gibi eksi on beş voltluk bir gerilim. Burada eksi on altı volt çıkmamasının sebebi, e, tabii ki simülasyon gerçekleştirilirken, e, bazı elemanlarda kayıplar gerçekleşiyor. O yüzden, e, on altı volt, eksi on altı volt değil, eksi on beş voltu burada görüyoruz. Şimdi, e, bakın arkadaşlar, burada akımın maksimum ve minimum değerleri de gözükmekte. Ben tekrar dönüyorum buraya. Bakın iki nokta doksan üçe yedi nokta otuz üçtü. Şurada şurası iki nokta doksan üç, burası yedi nokta otuz üç amper. Zaten bunları MATLAB üzerinde de, e, kontrol edeceğiz. Çıkış gerilimini burada görüyoruz. on beş volt mertebesinde, eksi on beş volt mertebesinde ve burada da, e, MOSFET elemanı üzerindeki gerilimi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın MOSFET elemanı, e, kırk volt görüyor değil mi? kırk volt nedir arkadaşlar? Giriş gerilimi ile çıkış geriliminin mutlak değerlerinin toplamıdır. yirmi dört artı on altı kırk volt mertebesinde bir, e, gerilime maruz kalıyor. Demek ki düşürücü, yükseltici dönüştürücülerde yarı iletken anahtar giriş gerilimi ile çıkış geriliminin toplamı kadar bir gerilim stresine maruz kalacaktır arkadaşlar. Ve bu, e, bilgiden sonra şimdi MATLAB ortamında, e, simülasyonumuzu nasıl gerçekleştiriyoruz ona, e, bakalım. Arkadaşlar biz, e, burada hazır bir model üzerinden simülasyonu, e, gerçekleştireceğiz. Bakın, e, şimdi burada hangi değerleri kullanmamız gerekiyor ona bakalım. E, tabloda yirmi dört volt giriş gerilimi, yüzde kırk doluluk oranı, yüz kilohertz, yirmi mikrohenry, seksen mikrofarad, beş ohm ve sürekli akım koşullarını sağlamamız gerekiyor. Şimdi tek tek kontrol edelim. Bakın giriş gerilimi yirmi dört volt. Anahtarlama frekansına buradan bakıyorum arkadaşlar. yüzde kırk. Şurası yüz kilohertz. Ee, evet yüz kilohertz burası. Endüktansımız yirmi mikrohenry. Ee, kondansatörümüz seksen mikrofarad. Yük direncimiz beş ohm. Simülasyon süresini, e, sıfır nokta dört saniye olarak belirledim. Biraz daha az veya biraz daha çok yapabiliriz. Burada arkadaşlar, e, bakın şu, e, V L gerilimi, Şu da nedir? E, MOSFET üzerindeki gerilim. Bunlar ters girilmiş. V D S, V L gerilimleri. Şunu silelim. Evet, tamam. Çıkış gerilimini burada görüyoruz arkadaşlar. Şuraya V C yazalım. Yanlış olmasın. Bakın diyot akımı buradan görülebilir. E, MOSFET'ten geçen akımı da istersek buradan bakın şuradan görebiliyoruz. Şimdi gelin bunu deneyelim ve iki çarpı ikilik bir e, grafik ekranı nasıl oluşturulur? Şimdi e, onu da sizlerle paylaşacağım. Burada özellikle e, endüktans akımını, çıkış gerilimini ve e, endüktans üzerindeki gerilim nasıl değişiyor? E, biraz önceki grafiklere benzer sonuçlar mı elde edeceğiz? Birazdan bunu e, arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Özellikle bu dört büyüklüğü iki çarpı iki grafik olarak elde edeceğiz. Şimdi e, simülasyon zaten şu an bitmek üzere. Arkadaşlar e, bunu bir önceki hafta da ifade etmiştim. Şöyle biraz da MATLAB aslında anlatıyorum. E, bu simülasyonları gerçekleştirmemizin bir amacı da bu. Şimdi geçen hafta şöyle bir grafik oluşturmuştuk arkadaşlar. E, alt alta bir grafik oluşturmuştuk. Subplot iki bir bir demiştik değil mi? Bakın. Bir de iki bir iki subplot iki bir iki. Bakın grafiğimiz bu şekilde alt alta oluşmuştu. Şimdi bu kalsın. Şöyle yapıyorum bakın. Figür diyorum tekrar. Yeni bir figür açıldı. Arkadaşlar şimdi gelin subplot iki bir bir değil de ne yazalım? iki bir bir değil de bir iki bir. Bir de bir iki iki yazalım. Bakalım ne elde ettik? Evet bakın bu sefer de bu sefer de yan yana oluştu bu grafikler. Biliyorsunuz değil mi? Önce bunu elde ettik. Daha sonra bunu elde ettik. Ee, iki bir bir'de arkadaşlar iki bir bir ne anlama geliyor? iki bir bir iki satır bir sütun anlamına geliyor. bir iki bir ne anlama geliyor? bir iki bir işte bir satır iki sütun anlamına geliyor. Peki iki çarpı iki için ne yapacağım? Subplot iki bir iki iki bir. Tabi önce bir figür oluşturmamız gerekiyordu. Şunları bir silelim isterseniz. Tekrar figür diyorum.
Ee, bakın subplot iki, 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 bir. Bakın sol üst köşeyi elde ettim arkadaşlar. Evet, bu arada evet iki, bir, bir nerede? Görüyorsunuz. iki, iki, iki ikinci birinci satır ikinci sütunu elde ettim. Ee, iki, iki, üç ve iki, iki, dört dediğimde bakın dörtlü iki çarpı iki. Eğer üç, üç, bir yaparsanız üç çarpı üç elde edersiniz arkadaşlar. Hani bunu da bir bilgi olarak sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ee, ne yapacağız? Bunları tek tek e, dolduracağız arkadaşlar. E, burada Figure Properties diyoruz. Evet, şöyle veri ekle. Ne ekleyeceğim? V D S'yi buraya ekliyorum. Şuraya e, I L'yi ekliyorum. Buraya V C'yi ekliyorum. Buraya da arkadaşlar V L ifade V L'yi ekliyoruz. Şunları silelim. Bunları siliyorum arkadaşlar. Şimdi burada e, x ekseni için sıfır nokta iki, evet biraz fazla oldu. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şunu kopyalayayım ben. Daha rahat ederim çünkü copy dedim. Gelelim buraya. Bakın yine x eksenindeki limit değerleri burada belirliyoruz arkadaşlar. Şunu kopyalıyorum direkt. Buraya da sıfır nokta iki yazıyorum. Son olarak burayı da bakın sıfır nokta ikiye, evet bu şekilde elde ettim. Grid ve box kısımlarını eğer seçersem grafik ekranında bazı değişiklikler, bazı e, görsel açıdan e, değişiklikler yapmış oluyorum arkadaşlar. Yani iki eksenli olduğu için şu Z'yi işaretlemenizin manası yok. Bakın burada X ekseninde e, time olarak kalabilir. E, Y ekseninde ise arkadaşlar bakın burada bir şey size anlatacağım. E, sol üstteki neydi? E, drain source'tu arkadaşlar. V alt tire, şöyle yapalım. Küçük V alt tire D alt tire S. Bakın alt indisli yazdı arkadaşlar. Bir boşluk gerilim. Buraya geliyorum. Akım. Endüktans akımıydı bu. I alt tire L boşluk amper. Burası V alt tire C volt. Burası ise V alt tire L volt. Şöyle yapalım arkadaşlar. Zaman kopyaladım. Bakın buna geçiyorum. Şöyle bunları değiştirebiliyoruz. Zaten bunları ifade etmiştim. Daha farklı olarak ne yapabiliriz? İşte şuradaki line'ların e, geniş kalınlığını değiştirebiliyoruz. Arkadaşlar bakın renkleriyle şimdilik uğraşmayalım. Şuradaki değişim line'ları seçip kalınlığını arttırabiliyoruz. Şimdi bakın ben buradan neyi arıyorum? Neyi e, görmek istiyorum? Şurada data kürsörü seçip şuradaki endüktans akımının maksimum değerini bakın yedi nokta kırk yediymiş. yedi nokta otuz üç olarak biz hesapladık. Bu kadarlık fark e, oldukça makuldür arkadaşlar. E, en düşük değeri de iki nokta altmış sekiz. Yani kabaca çok yakın diyebiliriz. E, kırk volt görüyoruz. E, gerilim burada görülüyor. Endüktans üzerindeki gerilimde bakın, e, yirmi dört volt. Burada da eksi on altı voltluk bir gerilim, e, var. E, negatif gerilim varken endüktans üzerinde akımın azaldığını, pozitif gerilim varken ise akımın şurada olduğu gibi arttığını söylememiz mümkün. Arkadaşlar burada, e, endüktans akımını, daha doğrusu endüktans değerini on mikrohenry yaparsak veya şöyle diyelim, bununla hiç oynamayalım. Frekansı yüz kilohertz değil de şuradan bir sıfır atıp on kilohertz'e düşürdüğümde bakalım, e, dönüştürücünün çalışma modu nasıl, e, değişecek? E, tabii benim burada, e, frekans ile endüktans akımı arasındaki, e, ilişkiyi, e, bağıntılardan aslında, e, biliyorum. Hangi bağıntılardan bahsediyoruz? Bakın burada, e, biz, e, e, delta I L on eşittir V giriş bölü L D T. Bakın burada, e, bir bağıntı şu şekilde yazılamaz mı? Şurayı ben kopyaladım. Bu bağıntı neye eşittir arkadaşlar? Şuradaki T'yi sildim. Şuraya frekans yazdım. Olmaz mı? Tabii ki olur. E, periyot yerine bir bölü F yazarsak bakın frekans değeri, frekans değeri azalırsa arkadaşlar delta I L on ne olur? Delta I L, I L on ne olur arkadaşlar? E, tabii ki artacaktır. Arkadaşlar bakın şöyle.
Buradan da istersek şöyle bunu kalınlaştıralım. Frekans artarsa, şey frekans azalırsa yüz kilohertz'den on kilohertz'e çektik. Ne olacak? Delta I L on artacak arkadaşlar. Burada e, bakalım neye bakacağız? L, değil mi? Şu mu? Bakın. Evet arkadaşlar, e, delta I L on arttı. Bakın frekans onda birine düştü arkadaşlar, değil mi? yüz kilohertz'den on kilohertz'e düşmesi ne anlama gelir? Frekans e, onda birine düştü. dört nokta sekiz amper vardı. Hatırlayın. E, akım dalgalanma değeri ne kadar hesaplamıştık arkadaşlar? Bakın dört nokta sekiz amperdi. Şimdi kırk sekiz amper olması lazım. Zaten ben de bunu şurada sonuçlardan e, buldum diyebilirim, değil mi? Bakın kırk yedi nokta beş amperlik bir sonuç var. Bundan ziyade arkadaşlar burada artık kesintili akım modu var. Bakın endüktans akımının sıfır amperde gezindiği bir aralık var. Burada endüktans akımı sıfır ampere gerilediği için e, kesintili akım modu oluşuyor ve akım dalgalanma miktarı e, bayağı bir arttı. Frekans azaldı. on katına e, bir bölü ona geriledi. yüz kilohertz'den on kilohertz'e geriledi. Akım dalgalanma miktarı dört nokta sekizden yaklaşık olarak kırk sekiz ampere kadar yükselmiş oldu.